Evet arkadaşlar, bu güzel yepyeni video karşısında arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'in ilk bölümüne karşısında arkadaşlar. Arkadaşlar ee, şimdi söyleyeceğim. Daha demin çok güzel video oldu. Video ee, Bandicam'le çekince error verebiliyor. Hatta göstereyim şöyle. Size artı yirmi beş, artı otuz, artı otuz iki, sıfır. Yani berabere kaldık. Artı otuz. Çok güzel bir savaş oldu arkadaşlar. Eee şimdi Ee, başka bir yol deniyorum. İnşallah olur. Ee, neyse hemen bir savaşa girelim. Bu arada sohbet muhabbet döner. Zaten bundan önce biraz işte videoda oynamıştım. İnşallah destemiz counterlayacak deste çıkmaz. Çünkü çok sinirleniyorum. Abi bombacı koydu herif ya. Bir kere daha vurduk. Abi işte bu ya. İşte bu ya. Herif gitti. Showtime dedi. Abi biz de prensimizi vereceğiz. Aynen öyle. Tamam abi. İşte bu kadar. Adam demek ki bu desteğiyle oynamayı bilmiyor. İşte. İşte işte işte. Bam. Aynen ilk şeyimizi bıraktık. Beyler bu arada adamda iksir yok diyecektim. Bu ne oğlum, herif çok düşük maliyet kullanıyor. Tamam, birazcık vuralım biz oraya. Şöyle alalım bir ayağımızın altına. Çok daha güzel. Bu arada abi şu kulağımın altı kaşınıyor. Bir saattir çok sıkıntı. Hadi. Hadi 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 hadi. Minyon sürüsü koysa bir şey yapamaz. Aynen, prensim hiçbir şey yapamadı. İki kulenin de canını hayvan gibi düşürdük. Abi. Bam. Tamam. Nice. Şimdi şuradan ben gideceğim. İki kuleyi de beyler almak istiyorum. İkisini de toplu bir şekilde almak istiyorum. Gördüğünüz üzere zaten ikisinin de acayip derecede az bir canı kaldı. Ee, ve hala dev iskeleti dondurmamı kullanmadım. Ee, adam gitti oraya, onu dikti. Beyler sihirbazı koyduğu an basasım geliyor da dondurmayı basamayacağız. Neyse, o kule G G. Çok nice. Aldık o kuleyi beyler. Şunun arkasından şunu vereceğim. Beyler hemen şunu indirmemiz lazım. O prenses prenses prenses.
Bu arada arkadaşlar şeyleri, e, kulelerimi canını iki yüze düşürmemem gerekiyor. E, daha demin de siz gördünüz zaten. Hop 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 hop, yavaş gel. Yavaş gel, yavaş gel. Yavaş gel dedim değil mi iki? Yavaş gel dedik. Yaptığı işe bak herifin. Tamam, aldı o kulemi, ne yapayım? Şimdi on dört saniye kaldı zaten. Büyük bir ihtimal oyun bende. Hadi. Hadi. Aynen, büyük, çok büyük, çok büyük, çok büyük bir ihtimalle oyun bende. Aynen. Şimdi şuradan da bineceğimi bırakacağım. Hiçbir şey yapamayacak. Öyle izleyecek. Dondurmayı da bırakacağım. Bam. Evet. Şimdi ilk zaferimizi aldık savaşta. Hadi bakalım, artı otuz bir kupa. Şöyle alalım. Sonra bayağı bir arkadaşlar bugün savaş kazanmak istiyorum. Ee, şu efsanevi arenaya çünkü benim bir arkadaş çıktı. Sonra tekrar düştü. İnat ettim ben de. Ben de çıkacağım dedim. Öyle şimdi adam altı level iksir toplayıcısı var. O biraz sıkıntı yaratabilir diyecektim. Yaratmadı. Abi çok yanlış oynadım var ya. Beyler bu arada benim yaptığım taktikte de zaten gördüğünüz gibi nasıl oyalayacağımı. Tamam, bir kere daha vurdu ya. O benim için yeter zaten. Şimdi ona nasıl bir savunma yapsam, şöyle yapalım. Önüne de bir tane şey koyalım. Dev iskelet. Tamam, adam oraya, abi sen ne ara doldurdun iksirini? Abi hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum ya. Tamam, nice. Şimdi adamda oklar var. Belli, sadece oklar var. Minyon sürüsünde kullan, ay. Tamam, nice. Şimdi biz minyon sürüsünü atacağız. Orada, e, bir şeyler olacak. Diyeceğim de adamın beyler iksir toplayıcısı var. Dev iskeletimin gelmesi lazım. Tamam, oranın çok az bir canı kaldı. Aha. Aha. Beyler, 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 bayanlar, beyler, bayanlar. Beyler, bayanlar, beyler, bayanlar. İndirin abi, indirin abi, indir, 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 indir. Nice. Tamam, ilk kulemizi aldık. Hemen şu yandan saldıracağım çünkü bu kulenin gitme riski çok yüksek. Ee, kraliyet devi var adamda. Prensimi nasıl durduracaksın sen ya? Prensimi nasıl durduracaksın ya?
İşte beyler belliydi böyle olacağı. Çünkü kraliyet devi illaki iki kere vuracak yani. Ben biliyorum abi olacakları. Of abi ya. Her şey çok üst üste geldi. O çok kötü oldu. Tamam, hiç bir kere bile vurdurmadık adama. Şimdi beyler ateş ruhlarını mı bırakacak? Aynen öyle. Aynen öyle koçum. Aynen öyle. Aynen öyle. Nine nine nine. Abi bak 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 bak. O hiç olmadı. Sevmedim. Sevmedim seni, sevmedim. Biraz daha yaklaş ha. Evet. Beyler şöyle de bir tane şey atacağım. Ha siktir. Ha siktir. Adam çok güzel geldi. Ben dondurdum. En, en iyisini yaptım diye düşünüyorum. Abi prensesi var. Abi prensesi var. Abi, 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 abi. Çok iyi geldi, çok iyi geldi. Hemen şuradan binici. Abi, abi, hadi ne olur, ne olur abi. Abi sekiz can. Dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun? sekiz canı kaldı. Abi. Alıyorduk ya. Alsak hem bir taş daha gelirdi hem de e, kupa gelirdi. Oh, hadi bakalım. Eğer arkadaşlar bu denediğim şekilde olursa Clash Royale videosu e, böyle gelecek. Gördüğünüz üzere adam gitti minyon sürüsünü dikti. Sanki ben anlamadım ne yapacağını. Oo, şimdi gel bakayım, ben sana keyif yapacağım. Gel koçum gel. Sen de anca anca öldürürsün onları diyecektim. Adam tabi öldürür. Benimki dokuz level değil ki. Tabi öldürür adam. Şimdi şuradan şunu versek. Ama abi ne olur ne olur ne olur. Evet, adamın engelleyecek bir şey yok tabii ki de. Tabii olmayacak. Hıyarası. Arkadaşlar şu minyonlara dikkat edemeyeceğim. Gerçekten çok vuruyorlar ama hiç dikkat edemeyeceğim. Ee, çünkü gördüğünüz üzere meşgulüm. Şu taraf yoksa çok baskın olacak. Çok indirecek beni. Şu devi indirmemiz çok nice oldu. Tamam.
Abi bir kere şey indirdin diye havan mı atsın havan. Tamam. O kulenin dört yüz canı kaldı. Şunun bin beş yüz kaldı. Şimdi dev iskelet de doldu. Abi indirdik. Ama ve lakin adam da bize indirecek. Bam, aynen diğer kuleyi aldık. Ağzının ortasına sıçtık. Şimdi hayır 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 o kule hayır, aynen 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 aynen. Aynen böyle devam edeceksin. Pikachu hızlan vur deve, hızlan vur aynen. Beyler şuradan şunları vereceğim. Lan senin havan mı batsın, tamam mı? Havan batsın. Beyler şuradan da şunu verdik mi olay bitecek galiba. Dondurmayı da bastım. Sakin ol Pikachu'lu. Sakin ol. Sen yakında öleceksin. Yakında öleceksin. Yakında öleceksin. Ve yakında öldü. Adam bu arada fark etmedi ama biz yani diğer kulesinde nikahını başına yaptık yani. Ya abi bırak da üçleyelim be kardeşim. Bırak da üçleyelim ya. Neyse izin vermedi. Tuncer bu arada Türkmüş arkadaş. Şöyle bir tane gülcük atalım. Geçelim. Şimdi. Abi ya herkes mi binici istiyor ya? Şimdi. Arkadaşlar bu arada bizim klana gelirseniz ee, ben <laughs> binici hariç her askeri atarım size. Tamam. Adam biraz ee, geriden davrandı. Biz attık, bir kere vurdurduk, daha iyi oldu. Şimdi aha. Aha. Gel bakayım gel. O değil de bayağı vuruyor ya. Mini Pekka'yı gördünüz mü beyler? Hayvan gibi indiriyor. Aslında var ya ben yanlış yaptım orada, gidecektim. Şeyi koyacaktım. Hop aynen. Teşekkür ederim. Atilla dayı. Abi herife alev topu geldi.
Bizim de dondurmamız geliyor. Aynen öyle geldi. Dondurmayı boş vereceğiz şimdi. Binicimizi oradan atacağız. Prensesimiz. Adam böyle adamlar beyler. E, prensesi biraz fazla önemsiyor. Diyecektim. Adam çok güzeldi. Savuşturdu yani. Hakkını vermek lazım. Şimdi kaç canımız kaldı oranın? Bayağı bir indirdik. Nice. Şuradan prens versek diyeceğim de savunma atacağım bu sefer. Hadi hadi indir indir indir. Bir kere daha vur. Aynen öyle kardeşim, aynen öyle. Şuradan da neyse şimdi vermeyeceğim. Hadi. Beyler bu arada e, şu kuleye falan, ilk kuleyi bizim almamız lazım. Yoksa sıkıntıya girebiliriz. İşte o biraz beni, adamın hayallerini yıktım beyler. Sakin ol şampiyon. Anneni severim. Anneni severim. Anneni severim. Aynen anneni severim. Hayır, adam bizi vallahi yapıyor. Bir şey diyemem. Şu kuleyi alırsak ama aa, çok güzel olur. Çok tatlı olur. Çok tatlı olur. Çok tatlı olur. Çok tatlı olur. Abi çok tatlı olur diyoruz. Çok tatlı diyorum. Tatlı tatlı. Tatlı. Abi bırak. Bırak ne olur bırak. Ne olur ne olur ne olur. Ya hadi be. Ama ya. Ya olmadı ki ya. Şunu da bir dakika hemen açalım şöyle. Açalım üç saatlik. Olmadı bu ya. Alsaydık diğer kuleyi de alacaktık çünkü bin iki yüze düşürmüştük canını. Ama neyse canımız sağ olsun. Sağlık olsun. Şimdi of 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 of. Bekle bekle prenses bırakacağım. Ağzına s- Biz beyler adamdan daha üstünüz. Neden diye soracak olursanız adam yani kaç level, biz kaç level'ız. Ee, arada bin iki yüz can falan. Ay bin iki yüz nereden çıktı lan?
Aradaki can farkını zaten söylememe gerek yok galiba. Bu arada güzel yan ne biliyor musunuz beyler? Ee, oradaki bombacı tek bir barbara odaklandı. O zaten benim güzel yanım oldu diyecektim. Ama bu da şey yaptı be. Şöyle biz de gülücük atacağız. Ne yapacağız? Adam fıçıyı önemsemedi ha. İksirim yok, anlamadım ya. Şuradan da binici mi versem? Vermiyorum lan. Tamam. Oha oha. Oha. Harbiden oha. Oha. Beyler bu nasıl bir deste ya? Anlaşılan o ki beyler şu destede ee, bu herifle e, biraz taşak geçmemek lazım. Abi bu kadar kerizlik olamaz. Şöyle bir gülücük atalım. Adam çok üzüldü. İnanamıyorum. Ben ne yaptım? Hadi oğlum. Hadi oğlum, evet. Bırak koçum sen onu, bırak bırak, için rahatlasın senin, bırak. Aynen. Beyler bizim burayı almamız lazım var ya, of. Ortadan bir tarafına koyuyoruz da. Of. Adam da cad. Oo, altı saniye. Ya. Bu kötü oldu. Adamda ne olduğunu unutmuşum. Şimdi cadı bir tane iskelet çıkartacak, benim sinirimi bozacak dedim. Çıkartmadı. Helal olsun be. Git oğlum. Yürü be oğlum. Kim tutar seni be? Yürü be oğlum. Bir kere. Yes be beyler. Oyun burada biter. Oyun burada biter. Oyun burada biter. Oyun burada biter. Şöyle gülücük atalım adama. Sonra ağlayalım. Adam madem bizde ağladı, biz de onunla ağlayalım. Aha.
<laughs> Olsana benim yazdıktan arkadaşım attılar şimdi. Ee, onu geri nasıl alırız bilmiyorum. Olmazsa yeni bir klan açarız. Sizi de oraya davet ederim. Şimdi Allah Allah. Adam büyük bir ihtimal dondurmayı basacak. Basmadı. Çok geç şey attı ama. Senin ta ayrı şeyini yapayım. Bir kere daha vur. Helalsin be. Bırakmaya gerek yok dedim prensese ama gerek var. Bazılarının okların seviyesi çok düşük oluyor. Prensesimin evet, canı biraz kalıyor. Bir şey koyar herhalde diyecektim. Adam çarpma attı. Bu herifin yaşadığı kafayı ben de yaşamak istiyorum var ya. Şöyle. Bence bu arkadaş yeni bir deste deniyor. Hop. Evet. Büyük ihtimal topu da var diyecektim. Şunu bir öldürün lan. Öldürün biniciyi. Kerizler. Şöyle bir tane binici atacağım beyler. Hiç riske atamam oraya. Ee, yani üzgünüm George. Adam da bizim canı biraz azalttı. Biliyorum abi çünkü böyle olacağını. Tamam. Şimdi. Abi şu bir dakikayı bir geçelim de başka bir şey istemiyorum. Abi şu ana kadar galiba bir kere yenildik. Hah tamam. Dev iskeletimi attım. Beyler minyonları bıraktım ama ya. Beyler buna da taktik derler yani. İki şeyde hasar verecek işmiş. Abi dondurma dondurma. Tamam. Arkasından prensesi verdim. Bir şey de durduramaz herhalde artık diye düşünüyorum. Tamam, nice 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 nice. Şöyle de atalım, vurdurtmayalım abi. Adamı iyice sinir edelim. Zaten beyler bu herifin kazanma şansı artık yok yani.
Hadi. Bir şey yapmayacağım. Sadece dondurmam var. Şöyle donduralım. Bam yapsın ve kazanıyoruz. Evet. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Ee, bir dakika yenilene kadar biraz maç atalım. Ve güzel olsun. Hatta arkadaşlar e, bir savaşta yapalım. Şu taç sandığını açıp videomuzun sonuna gelelim. Şimdi benim bir an önce sekizinci arenaya çıkmam lazım. Şuradan dondurmayı attım. Bir kere daha vursa çok nice olurdu. Adamın alev topu olduğunu öğrendiğimiz bayağı bir iyi oldu. Ee, neden derseniz e, çünkü böyle alev topunu e, barbarlara kullanacak belli. Biz de şimdi önünden barbarları vereceğiz. Adamın şahsiyetini yapacağız derken adam bizi yapıyor. Bir kere barbar şöyle güzel vursaydı daha hoş olabilirdi. Minyonlarımızı verelim. Adam galiba iksir kıtlığı yaşıyor. Biz de şuradan binicimizi de vereceğiz. Oo. Sex on the Beach yapacağız. Arkadaşlar şu minyonlardan o kadar da şey yapmıyorum çünkü iki tek yiyorlar. İki yiyorlar pardon. O iki kulenin de canı çok az. Beyler bir kuleyi alma, bir kuleye odaklanacağım çünkü e, bir savaş oldu bu. Almaya odaklanacağım. Tamam. Zaten o, o kadar az bir can kaldı ki prenses alacağım. Çat. Aynen. Adam oyunu mu bıraktı diyeceğim. Bıraktı galiba. Ya da benim o o bam bam bam. Abi o Sparkly'yi biz nasıl durduracağız? Dondurma basacağım tabii ki de ona. Gel koçum buraya sen gel. Nasıl bir Sparkly'sin varmış senin? Ay gülüm he. Senin Sparkly'ni yesinler. Adam mı oldu lan o Sparkly? Beyler ben şu şeyi de alıp riske girmemek istiyorum. Yani kusura bakmayın ama yani ben riske giremem. Hop evet otuz saniye çünkü baya gayet nice bir süre. Bence adam bırakacak oyunu. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Lan. Adam bence umut sürdürüyor.
Zaten tamam aldık. Abi birinciyi bırakalım diyeceğim. Tamam, adam zaten vefat etti. Ve evet. Biz kazandık. Bayağı iyi gittik. Videomuzda yirmi dört dakika olmuş. Uzun oldu ama ne yapalım. Siz e, stop record stops. Şimdi hadi bir legend <laughs> istiyorum ya da destansı. İki taş. yedi mi çıkmayacak. Biliyorum abi, böyle yapıyorlar. Benim sinirimi bozuyorlar. Neyse arkadaşlar, e, bu videonun sonuna gelin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bay bay.